Hadi gelin beraber kolay pirinç dekopaj kağıdı yapıştıralım. Minik minik tüyolarla nasıl sorunsuz pirinç dekopaj kağıdı yapıştırılır. Gördüğünüz gibi yine zeminim açık renk boyalı. Çünkü pirinç dekopaj kağıtlarımız çok ince olduğu için altına boyadım. Ben önce kağıdımı sabitlemeyi tercih ediyorum. Bir elini sabitleyip diğer ucunu kaldırdıktan sonra Megiç dekopaj tutkalımı bolca sürüyorum. Önce bir kenara elimle yapıştırıyorum. Sonrasında da diğer kısmı kaldırıp yine tutkalımı bolca sürüp elimle yavaşça ortadan dışarı doğru nazik hareketlerle yapıştırıyorum. Yanımda mutlaka böyle gördüğünüz gibi bir poşet bulunduruyorum ve pamuklu bez bulunduruyorum. Bu stencil ya da transferlerin kullanılmayan poşetlerini bir tarafta biriktiriyorum. Üzerine koyduktan sonra pamuklu bezimi bastırarak dışarı doğru o bütün hava kabarcıklarını atıyorum. Poşetimi de yavaşça kaldırdığımda her yerine yapışmış olduğunu görüyorum. Tutkalımı üzerine bolca tekrar sürüyorum bir kat. Bu tutkal kuruduktan sonra ikinci kat tutkalımı da mutlaka kağıdımı korumak adına uyguluyorum.